Beyler! Beyler gelin gelin gelin.
Ne oluyor ya?
Ya hadi da gelin bir şey diyoruz ya. Gelsenize.
Aç bakayım şunun sesini.
Sevgili izleyiciler, sokak ortasında gerçekleşen kanlı infaz an be an güvenlik kameralarına yansıdı.
Kim ulan eşkıya? Ne diyor bu Kurdoğlu?
Eylemi gerçekleştiren katil Altay Kurdoğlu'nun nerede olduğuysa henüz tespit edilemedi. Polis bütün İstanbul'da didik didik arıyor. Sokak ortasında gerçekleşen kanlı infaz an be an güvenlik kameralarına yansıdı. Altay Kurdoğlu'nun nerede olduğuysa henüz tespit edilemedi. Polis bütün İstanbul'da didik didik arıyor.
Devlet ana dedin, devlet baba dedin. Al sana. Devlet bile eliyle şimdi itecek seni bir kenara. Senin tek ailen benim.